Allah'ın izniyle testi yaptırdık sonunda.
Ne? Ya yemin ediyorum Nilay var ya, senden ne uçan ne de kaçan kurtuluyor ya. Nasıl ikna ettin adamı?
Bence bana üzüldü. Bir de kardeş olduğumuza inandığı için kan çekti bence.
He. Ben de lokantadan sonra Hatice neneye gittim.
Ha ne diyor?
Hiçbir şey demiyor Nilay. Allah yardımcısı olsun. Kadın bir ara Şifacıgil ailesinin yanında çalıştığını söyledi ya. Galiba oradan bize bu ismi verdi.
Neyse işin doğrusu yakında çıkar ne de olsa.
İnşallah. Bu kim ya?
Ne bileyim ben. Sen kimsin?
Merhaba, ben Görkem Hanım'ın yardımcısıyım.
Görkem'in yardımcısı mı?
Hı hı.
Burada mı çalışacaksın?
Ha, Görkem Hanım'ın işlerine yardım edeceğim, evet.
Ben de Zülker, hoş gelmişsin. Burada her işe ben koştururum.
Ben de Nilay, büyük gelinim. Kıdemli.
Çok memnun oldum.
Allah Allah. Ya şimdi bu ne böyle ya? Firdevs Hanım'ın katyası mı bu?
Allah sonumuzu hayretsin Nilay.
Zülker, İçimden bir ses Görkem'in Doğa'yı mumla aratacağını söylüyor bize.
Sen de evin büyük gelini.
Neyse, sonunda Giray'ı test yapmaya ikna ettim.
Ne? Nilay ben sana ne dedim ya? Hem sen niye gidip elin adamıyla buluşuyorsun?
Ya tek başıma gidecek halim yok herhalde. Doğa'yı aldım yanıma.
Nilay ben sana ne dedim, yapma demedim mi?
Dedin ama bu benim hayatım ve benim geleceğim Mustafa.
Nilay hiç laf dinlemiyorsun. Ya babam duyarsa ne olacak?
O önce kendine baksın. Ağzımı açtırma şimdi.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Bu benim meselem. Ona ne oluyor? Merak ettim, yaptırdım. Sen de benim üstüme gelme. Senden saklamıyorum. Bana kızacağına bana destek ol. Sana deli saçması gelebilir. Ama benim için bu çok önemli.
İyi tamam haklısın. Bir an duyunca sinirlendim, kusura bakma.
Lütfen anlayışlı ol ve sinirlenme.
İyi tamam, yine de babamlar duymasın ama.
Duymazlar. Zaten onların icabına yeni gelin bakacak. Sen merak etme.
O niye ya?
Yakında görürsün. Hadi gidelim.
Ya Zülker, kurban olayım şu Nilay'la bir konuş. Şunu cesaretlendirme. Tutturdu ailemi bulacağım diye, şimdi babam duyacak diye ödüm kopuyor.
Ya Mustafa abim her şeyi kontrolüm altında diyorum ya. Sen merak etme.
Bu nasıl kontrol Zülker? Hem nereden çıktı bu mesele?
Ya abi üst üste gelen bahtsızlıklar neticesinde Nilay'ın kafası karıştı. Ya bu dizilim diye bir şey gittik ya, orada Nilay'ın aklına girdiler. Ya spiritüel olmaktan kıl payı kurtulduk diyorum sana ya.
O ne öyle ya?
Ya Bismillahirrahmanirrahim, hani böyle ölünce ışıklar içinde uyusun, ışıklara doğru yürüsün falan diyorlar ya, o hesap.
Ha, anladım.
Ya şimdi bu sen evrene enerji yolluyorsun, sevmediğin birinden sekiyor sana geliyor.
Allah akıl fikir versin, ne diyeyim?
Allah yardımcılar olsun abi. Yemin ediyorum var ya, ağlayanlar, çığlık atanlar, üzülenler. Ya o kadar var ya içim yandı ki gidip ilk işim onlara Yasin-i Şerif dağıtmak olacak ya.
Dağıt tabii canım, dağıt sevaptır. Ama önce şu Nilay'la konuş, gözünü seveyim. Şimdi bir de test yaptıracağız diyor adamlar.
Abim benim, hep konuşuyorum.
Allah bir rezaleti daha kaldıramayız ha.
Ya bu kadar şey oldu Mustafa abim. Bunu da kaldırırsın ya.
Zülker, bana değil Nilay'a akıl ver. Kurban olayım. Sadece konuş.
Vay arkadaş, hep bana oluyor hep.